Merhabalar, ben Sevde İsteyin. Her hafta olduğu gibi bu hafta da yeni bir videomla karşınızdayım. Bu haftaki konumuz ilişkilerde yaşadığımız karmaşık algıları ve kavramları biraz daha temize çekmek üzerine olacak. Son zamanlarda çok fazla duyduğum ve hatta bana da gelen konulardan bir tanesi açık ilişki. Yani bu açık ilişki, kapalı ilişki nedir ne değildir bence birlikte bir konuşalım. Çünkü biri açık ilişki yaşayalım mı dese hani bir ters ters bakarız, ne alaka deriz değil mi? Ama aslında kavramlarımız o kadar kaymış durumda ki adına açık ilişki demesek de ne kadar açık, savruk, böyle geniş ilişkiler yaşadığımızda biraz görelim istiyorum. Çünkü benim amacım insanları boşaltmak değil, sağlıklı, kültürünü, ahlakını, değerlerini koruyan ilişkilerin ve bu dinamikleri savunan, koruyan insanların evlilik kurumunu hayata geçirmesi ve gerçekleştirmesi yönünde. Çünkü yalan dolanla, riyakarlıkla, aldatmalarla, sadakatsizliklerle, dürüst olmayan ilişki yapılarıyla devam eden ilişki benim için sadece ticari bir ilişkidir. Bunu elli bin defa anlattım. Orada para çok ama ilişkisi vardır. Ama bunları sürdürmek yine sizin tercihiniz. Ama o zaman da demeyin ki biz çok iyi bir şey yapıyoruz, aile kurumunu koruyoruz. Hayır, siz aile kurumunu tehdit ediyorsunuz. Dolayısıyla biraz bugün buna bakacağız. Açık ilişkinin genetiğinde şu var. Partnerler seks yapacak farklı kişilerle ama kimse buna karışmayacak. Kimi görüşte şunu söylüyor. Farklı kişilerle seks yapmanın ötesinde duygusal ve sosyal paylaşımları da içeriyor bu açık ilişki boyutu. Hatta bir örnek vardır ee, okuduğum kitaplardan bir tanesinde e, evli bir çift farklı kişilerle seks yapıyorlar. Hatta bir tanesinin arkadaşıyla yapıyor eşi. Bu kişi de izliyor cinsel birliktelik yaşarlarken sonrasında kıskanmaya başlıyor ve terapiye gidiyor. Diyor ki eşim bana dokunduğu gibi ona dokunmadı. Çok daha anlamlı dokundu diyor ve kıskanmaya başlıyor. Yani aslında buradan anlıyoruz ki insan biyolojisine ve hatta antropolojisine uygun olmayan bir şey yapılıyor burada. Yine bir şey türetildi burada. Yine bir e, pislik peşindeyiz, yine böyle bir bayılıyoruz böyle şey üretmeye. O yüzden buradan anlıyoruz ki ilişkiler e, böyle onunla bununla seksler bizim değerlerimize, kültürümüze ve fıtratımıza uygun değil. Yeni yeni icat çıkarmayın. E, burada şöyle bir kapı aralayacağım. Bana gelen yazılar ve mailler üzerinden biraz gideceğim ve bu örneklerle biraz daha somutlaşmasını istiyorum sizin için. İşte hocam ben birine aşık oldum, biriyle ilişkim var, evli. Ama bana da söyledi üç yıldır başka biriyle ilişkisi varmış. Karısını aldatıyor. Bak onu da <laughs> aldatmıyor bu arada. Hani yani bak onunla ilişkisi var. Karısı var. üç yıldır başka biriyle ilişkisi var. Buradaki kişi bana diyor ki karısını da üç yıldır aldatıyor. Bizim ilişkimiz devam ediyor. Ben ne yapmalıyım diyor bana.
Çok sevmelisin.
Ee, biz ne olacağız pardon biz ne olacağız diyor.
Böyle yüce gönüllü birisi hayatında.
Bir kere siz zaten olmuşsunuz. Siz kocaman bir aile olmuşsunuz her şeyden önce. Büyük bir aile olmuşsunuz siz. Ve burada inan senin benim aklıma ihtiyacın yok. Senin kimsenin aklına ihtiyacın yok. Çünkü çok güzel bir söze rastlamıştım. Akıl ve ahlak birbiriyle çok ilişkilidir. Yani akıl ahlaklı insanda bulunur. Ve akıl ahlak arasındaki derinliği anlatan cümle de şudur. Bir şeylerin gerçekliğini fark etmemek suçtur. Hatta artı ekliyorum, ahlaksızlıktır. Yani sen bir denklemden bahsediyorsun ve bu denklemdeki çirkinliği görmediğini mi iddia ediyorsun ve benim onayımla mı sen o ilişkide varlığını sürdüreceksin? Yani ben hakeza dedim ki sana, evet sizinkisi gerçek bir aşk hikayesi. Evet senaryoda beş kişi var ama yetmiş bin melek sizin aşkınızı koruyor desem gerçekten ikna olup devam edecek misin sen o ilişkiye? İşte burada ahlakın dışına çıkıyoruz arkadaşlar. Senin, benim ya da herhangi bir otorite diyelim, işte önem verdiğin kişi diyelim, güçlü bir profil diyelim. Kimsenin onayına ihtiyacın yok. Senin kendi fıtratından mesaj almaya ihtiyacın var. Senin öz değerinden mesaj almaya ihtiyacın var. Sen bunu dışarıda aramamalısın. Ya da işte başka bir örnek vereceğim. Hocam, kocam çok uzun bir süredir beni aldatıyor ve ben onu çok seviyorum. Biliyorum da aldattığını ama boşanamıyorum. Bak burayı nasıl anlarım biliyor musunuz? Olanı olduğu gibi değerlendirmiş. Yani eşimin ne yaptığını biliyorum diyor. Kendisine bir kandırmaca yok. Ee, orada uydurmuyor. İşte kendisine bir hayalden dünya yaratmıyor. Olanı olduğu haliyle görüyor. Ama diyor ki ben buna rağmen seviyorum. Ben bunu kabul ediyorum. Ama orada yalan bir senaryoyla kendisini kandırsa ya da eşini kurtarıcı rolüyle ya işte belki düzelir, benim sevgim bizi iyileştirir, benim ilgim bizi iyileştirir, toparlarız dese yine diyeceğim ki bir hayal dünyasında. Çünkü bize bunları çok güzel aşıladılar bu dizilerle. Bütün pisliği yapan o senaryoda bütün kötülüğü yapıyor, aldatıyor, işte bilmem ne yapıyor ama sevgisiyle biri onu iyileştiriyor. Sevgisiyle onu böyle mutlu bir aşk olarak bitiyor. Biz bunlara inandık. Dedik ki biz, biz de bizim sevgimiz de şey değil sonuçta yani. Hani öyle tel maşa değil. Biz de birini seversek, güzel seversek, istediklerini verirsek biz de iyileştiririz. Ancak şöyle bir kıstas var arkadaşlar. Psikopatolojileri sevgi, ilgi, alaka iyileştirmez. Yani o böyle Değer geçer. Çünkü o bir hastalık, o bir ruhsal sıkıntı. Dolayısıyla bu tarz arka planında ne olduğunu ve neyden kaynaklandığını bilmediğimiz ve olumsuz yanlış davranış ve düşünce alışkanlıkları geliştirilen boyutları sevgimizle düzeltemiyoruz. Bunu kabul edeceğiz. Şunu da gözlemleme fırsatım oldu. İlişkilerde kadın erkek ayırt etmeksizin aldatma durumu söz konusu olduğunda bunu kapatıp ilişkiye devam etmek düşüncesi çok fazla yaygın. Çünkü erkek tarafından başka insanlar tarafından bilinmesi istenilmiyor. Ve tabii ki onun da ailede öğrendiği her ne olursa olsun boşanma yok. Evlilik kurumunda boşanma sonuçlanmamış olaylar. Dolayısıyla bu ilk girişimi çocuğun yapması bilindik bir davranış modeli değil. Ve o tabii ki dışarıdaki insanların da buna şahit olmaması için yine kol kırılır, yen içinde kalır şeklinde evliliğin içinde kalmayı yeğliyor. Kadınlar tarafından durumu ele alırsak birçok kadın evliliği statü olarak değerlendiriyor ve eğer ki boşanırsa bu statüden bir basamak düşecekmiş gibi bir algısı var. Ve bu yüzden her ne olursa olsun, her ne yapılırsa yapılsın evliliğin içinde kalmak statüyü korumak manasını taşıyor. Yani statüyü koruyorsun ama kendini korumuyorsun. Ya da işte dışarısı konuşacak, el alem ne der diye bakıyorsun ama kendi içindeki iç sesi de kısmayı beceremiyorsun. Bu arada bu yan yana kalan insanlar hayat hani böyle şen şakrak ve müthiş gitmiyor. Onu da çok net söyleyeyim. Çünkü herkesin kendisine veremediği bir hesabı var bu tarz ilişkilerde. Çünkü kabul ettiği şeyi ruh kabul etmiyor. Evet işte bunu devam ediyoruz bir şekilde. Zaten birbirlerini yiyorlar birçok platformda ve her şekilde ayyuka çıkıyor bu konu. Bununla ilgili zaten hiçbir zaman barışmıyorlar. Dışarısı onların evli olduğunu kabul ediyor ve onaylıyor. Ama kendi iç dünyalarında ruhlar sürekli çatışıyor. Çünkü ruhun fıtratın kabul etmediği bir meseleyle zorla anlaşma imzalıyorlar. E tabii ki bunlar kişinin kendisine verdiği zarar olarak adlandırmak mümkün. Çünkü kişi kendisinden vazgeçiyor. Her ne sebeple olursa olsun kendisinden vazgeçiyor. Ben de her zaman şunu söylüyorum. Verebileceğin en cesur karar kalbini ve ruhunu inciten her şeyi geride bırakmandır. Bu çok kolay değil. Bu çok zor. Oldukça zor. Ama kritik olan kısım bir insan için şu. Bu yükü taşıyarak devam edebilir miyim? Ben bu yükü bırakırsam nasıl devam ederim? Bence biraz kıyaslamak gerekiyor. Çünkü ben her zaman şuna şahit oldum. Noktayı koyup devam eden bir şekilde hayatını kurtarıyor. Ama noktayı virgüle bağlayan maalesef hiçbir şekilde kendisini kurtaramıyor ve o döngünün içerisinde kendisini sürekli tekrarlayan bir hayat içerisinde mutsuzluklarla buluyor. İlişkilerde ne kadar karmaşa olursa olsun Temize çekmemiz gereken kısım şu. Çok marjinal gelebilir. Açık ilişki dediğim zaman çok marjinal. Yaşadığın ilişki açık ilişkiye çok yakın. Çünkü sen evlilik içerisinde eşinin seni aldattığını bilip göz yumup evlilik kurumunu devam ettiriyorsun. Sen bir açık ilişki yaşıyorsun. Adına açık ilişki demiyor olman ya da senin de bu çarkın içine katılmıyor olman açık ilişkiyi kıyıdan yakalamadığı anlamına gelmiyor. Ben biraz net konuşurum. Bu da can sıkar ama genel olarak amacım her zaman fayda sağlamaktır. Bir şeyleri birçok kişi yapıyor diye bunu doğru kabul etmemiz mümkün değil. Sayılar ve rakamlar, oranlar yükseliyor olsa da bu bizim doğamız değil. Bizim doğamızın ne olduğunu zaten defaatle anlatmaya çalıştım. Bizler kültürü doğru aktaracak olan, ahlakı koruyup bilinçli seviyede ve farkındalıkla ilişkileri yönetebilecek insanlarız. Çünkü bir varlığımız var bu dünyada ve geliş amacımız var. Bunları yok sayarak sürüklenmek farkında olan insanların uygulayacağı bir davranış boyutu değildir. Dolayısıyla her bir videomun bir amacı var. Bir farkındalık kazandırmak istiyor. Bunu da çok kısa vereceğim bir anekdotlu sizle paylaşarak tamamlıyor olacağım. Bir kadın dizlerinin üzerine çökmüş, sokak lambasının altında yerde bir şeyler arıyor ve bir tane adam geliyor. Ne arıyorsun? Yardıma ihtiyacın var galiba diye soruyor. O da diyor ki anahtarımı düşürdüm, anahtarımı arıyorum. Peki nerede düşürmüş olabilirsin diye soruyor adam. Yolun bir kilometre ötesinde bir yerde düşürmüştüm diyor ve adam şaşkınlıkla bakıyor. O zaman niye buraya bakıyorsun? Çünkü burası tanıdık ve aydınlık bir yer. O yüzden burada arıyorum diyor. Zihin böyledir arkadaşlar. Tanıdık ve aydınlık sandığı yerde çözümü aramaya çalışır. Ancak bu doğru yer olduğu anlamına gelmez. İçinde bulunduğumuz ilişkiler bazen çözümü bulabileceğimiz yerler olmayabilir. İçinde bulunduğumuz ruh hali belki bizi kurtaracak ruh hali olmayabilir. Aydınlık ve tanıdığımız yer diye uzağa düşmeyelim. Doğru yerlerde doğru bir bakışla gerçeğe ulaşmanın ve çözümün yolunu kendimiz için bulalım. Görüyoruz ki İllüzyona çok inanıyoruz. Hayal dünyasına çok inanıyoruz. Pembe rüyalara çok inanıyoruz. Bizi sevdiğimize kavuşturacak her türlü gerçekten kaçıyoruz. Objektif değiliz. Belli ki bunlar eğer farkına varırsak değiştirebileceğimiz boyutlar. Yani ben beni aldatan eşim aslında beni seviyor diye yaklaşıyorsam gerçeği görmeyi reddediyorum anlamına gelir bu. İşte bu da bizim kurtulmak için çıkış kapımız değil. Buradan bunu anlayalım. Bizim çıkış kapımız ancak şu olabilir. Evet, ben onu seviyorum. Evet, o beni bir zamanlar sevmiş olabilir ama şu anda bizim ilişkimiz için uygun olmayan bir şeyi tercih etti. Evet, bunun onun ve benim için bir bedeli olacak. O zaman ne yapmalıyım? Burası gerçek bir nokta. Burası seni aydınlığa kavuşturacak bir nokta. Buraları görmeyip acaba hocam olur mu? Ee, bir kere aldattı ama başarır mıyız? Her gün aldatıyor ama beni sevdiğini iddia ediyor cümleleri bizi hiçbir zaman çözüme götürmeyecek. Kaybolacağımız bir karanlığa da maalesef gömüyor olacağız. İnsan dediğin varlık düşünen bir varlık. Düşünüp lütfen kendine gerçek olanın, net olanın yanıtını ver.
Biz savrulacak yapraklar değiliz. Biz öyle oradan oraya bizi sürükleyenin yanında gidecek varlıklar değiliz. Düşünen, düşündüğünü seçimleriyle, kararlarıyla hayata geçiren, arkasından inandıklarıyla destekleyerek yürüyen varlıklarız. Bizim varlığımızın bir amacı, bir sorumluluğu, bir nedeni var. Lütfen ilişkilerinde bunu taşı. Çünkü ilişkilerinde başarılı olan insan hayatın birçok kademesinde de başarı gösterebilir. Çünkü orada birçok denklemi de yönetebileceği anlamına gelir. Ama daha kendi ilişkisine objektif bakamayan ve gerçeklerden kaçan biri hayatı yönetemez. Hayatta gerçekten kendi adımlarıyla yürüyemez. Onun bunun dedikleri, onun bunun doğrusu, onun bunun inandıkları ve hayatın getirisi olarak gelen çıkarlarını takip ederek yolun sonuna ulaşır. Ama dönüp baktığında ne yaşadım ben diyebilir. İşte ne yaşadın sen? Kendi hayatına kazık attın sen. Kendi hayatına artık kazık atma sen. Ben bu yüzden sana anlatıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Beni dinleyip kendine vakit ayırdığın için. Haftaya tekrar görüşmek üzere.